Adını öğrenebilir miyim önce?
Merhaba, Yağmur ismim.
Merhaba Yağmur. Bugün neden buradasın?
Bugün yiten canlarımızın haksızlığa uğradığını düşündüğüm için hukuk okuyan bir insan olarak doğru yolu bizim göstermeye çalışacağımıza inandığım için buradayım. Bir şeyleri zorlayarak yaptırmaya çalıştığımız için burada olmaya zorundayız aslında.
Ee, merhaba arkadaşlar. İsimlerinizi öğrenebilir miyim önce?
Sait.
Deniz.
Eray.
Ee, bugün neden buradaydınız acaba?
Öldürülen arkadaşımız için bir eylem için buradaydık.
Ben sadece öldürülen bir arkadaşımız için değil, ayrıca ileride öldürülme potansiyeli olan arkadaşlarımız ve sadece bu öğrenciler olarak değil, bütün yurttaşlarımız, memlekettaşlarımız için buradayız.
Merhaba, ismini öğrenebilir miyim önce?
Yasin.
Yasin merhaba. Bugün neden buradaydın?
Bugün buradaydım çünkü daha önce de K Y K'da kalmış birisi olarak, iki K Y K değiştirmiş birisi olarak orada yaşanılanların e, nedenli boyutlarda olduğunu ve onların dışarıya nasıl duyurulamadığını biliyorum. Bu sebeple böyle duyurulabileceği, bu sesimizi duyurabileceğimiz her türlü ortamda bulunmak istiyorum. Ben bugün buradaydım. Fakat ben burada bütün siyasi ve diğer e, görüşlerimden bağımsız olarak buradaydım. Burada sadece insani vasfımla buradaydım bugün. Çünkü bu olay benim kız kardeşimin başına gelebilir, başkasının çocuğunun, başkasının ablasının başına gelebilir.
Peki geçtiğimiz günlerdeki haberlerle birlikte K Y K'lardaki sorunlar ve ihmallerle alakalı ne düşünüyorsun? Ve bunun nasıl çözülebileceğini düşünüyorsun?
K Y K'da kalan bir birey olarak öncelikle o müdürelerin oraya boşu boşuna oturtulmaması gerektiğini düşünüyorum. Yani herkes görevini yaptığı zaman bir noktada işlerin yoluna gireceğine eminim.
Bu yüzden bu şekilde sesimizi çıkarmamız lazım. Defalarca yapmamız lazım.
Bu K Y K'daki ihmaller, oradaki işte yemekhanelerin, kişisel alanların yetersizliği gibi sorunlar ve ihmaller hala devam ediyor.
Tabii.
Bunlarla ilgili ne düşünüyorsun ve nasıl çözülebilir sence?
Ya K Y K'da birçok farklı şey düzeyde e, oda ve yurt bulunuyor tabii ki. Ben en iyisinde de kaldım, en kötüsünde de kaldım. Fakat K Y K'daki bence birinci sorun e, aynı parayı veren ve e, devletin vatandaşı olarak aynı haklara sahip olan bireyler olarak bir K Y K'da çok iyi standart, yani iyi denebilecek standartlara sahipken diğer K Y K'da gerçekten rezillik ve hapishane, gerçekten koğuş ortamını gördüm. E, o bu bahsettiğim K Y K'da da bizim toplam alanımız, yani odadaki yataklar hariç yürüyebileceğimiz, üstümü değiştirebileceğimiz ve dolabın kapaklarının açıldığı dahil toplam alan üç metrekare falan bile değildi yani. O kadar küçüktü ki hani tabiri caizse iki kişi, üç kişi ayakta duramıyorduk böyle. Geçerken, üstümüzü değiştirirken birinin kenarda falan durması gerekiyordu. Aynı şekilde küçücük pencere, hava alamıyorduk. Tuvalet, banyolar yetersiz. Aynı katta bir sürü hani öğrencinin kullanabileceği yalnızca çok kısıtlı tuvalet, banyo var. Hem sıra oluyor hem bunların hijyeni sağlanmıyor. Bizim odada bu kadar yani şeyler oluyordu. Toz yumakları oluyordu.
Asıl sorun şu, e, Okçuluk Vakfı gibi, Diyanet gibi yerlere aktarılan paralar, işte Somali'deki insanlara aktarılan paralar ortadayken bizim kendi vatandaşlarımızın, kendi öğrencilerimizin yaşadıkları çok içler acısı. Yani ülkede para yok değil, ülke kıt bir ülke değil, Afrika ülkesi de değiliz ama ülkenin geleceği, asıl sermayesine para ayrılmıyor. Asıl sorun bu zaten.
Ya da sermayeye, işte sektöre falan aktarılıyor. Yani asıl sorun bu.
Ya biz gençler olarak öncelikle bunları duyurmalıyız tabii ki de şu an yaptığımız gibi. Ve değişim için insanları yüreklendirmeliyiz, bunları bilgilendirmeliyiz ve hani bunları göstermeliyiz. Onun dışında bizden çok aslında bunları bilen ve aslında elinde güç olan kişilerin bunları düzeltmesi gerekiyor. Yani insan olan ve hani bir, biraz vicdana sahip olan birisi der ki burada gerçekten yaşanmaz. Çünkü hani bunların zaten başımızda olan birçok kişi kendi çocuklarını K Y K'lara göndermiyorlar. Genelde özel yerlerde kalıyorlar. Yani başta liyakatla başlıyor bu. Hani ücretler iyi olmalı. Hani herkes çalıştığının hakkını alabilmeli ki herkes kendi işine gerektiği şeyi verebilmeli yani. Ee, özeni verebilmeli. Böyle olmadığı için temizlikçi kendini işe vermiyor. Müdürü ilgilenmiyor ve rant derdindeler. Ee, bu şekilde yani herkes tamamen liyakatsizlikle bence bunlar oluyor. Evet.
Değer görmüyoruz öğrenciler olarak ve bu yıllardır böyle. Ee, daha sonra da böyle olacak eğer sesimizi çıkarmazsak ve değer görmeye başladık, başladığımız sürece çözülecek bunlar. Ben inanıyorum.
Öğrencileri zaten düşmanı olarak görüyorlar. Yani burada öğrenciler onun için oy alamayacakları bireyler. O yüzden çok da değerli değiliz zaten.
Ayrıca insanları cemaat yurtlarına itmek için de yapıyor olabilir.
Ve bu gerçekten bir ihmalkarlık olduğu için bunun başka bir açıklaması olamaz. Bunun sadece cezalandırılması ve bu tarz şeylerin duyulması ve bunları yapabilecek düzeydeki insanların korkması, sadece bir, bir şeylerin farkına varması gerekiyor.